Çok güzel.
Hadi.
Şunu aç Eren. Eren.
Eren çok güzel oldu sana.
Eren. Eren.
Onu açtın mı? Gel. Onu açtın mı?
Evet, asın asın.
Ama benim olur. Ama benim olur.
Tamam.
Oo. Eren'in oldu. Benim oldu.
Evet, değil mi?
Ne yapıyormuş ya?
Verme, verme, Öykü verme. Al abinden al.
Ay çok güzel.
Yumuşak kuzusu oldu. <laughs> Yumuşak. Burada bir
Öylesini istiyor.
Yatarken sarılacağım köpek diyor.
Onu istiyor değil mi?
Ha.
Oo.
İçine canavar girdi ya.
Benim aldınız ya bunu. He benim.
Ağlamaya başlamış orada bebek. Öykü.
Videoyu.
Öykü. Onu da biz aldık, bir de bana kucuk yap.
Tabii tabii, hadi babaya kucak.
Evet. Bak onda baba almış bak.
Güzel.
Oo. Bak bak şöyle.
Galiba çok yumuşak.
Abiş aldı, abiş. Abişe de bir kucuk yap. Abiş aldı.
Sana lan.
Abisi aldı.
Cenab-ı Hak gidiyor. Şeyini sen aldın ya şapkasını çantasını.
Tamam tamam, bırak daha sarılma sen, bırak.
Sen daha
Sen sarılma.
Ben dedim senin diye.
Bu benimki mi be? He benimki benimki.
Hepsi senin. Hepsi.
Hepsi senin.
Senin. İstersen bana ver abi.
Peki bana ver.
Hayır.
Bana ver kızım.
Hayır.
Peki.
Yaz yaz yapma.